Herkese merhaba. Sizin de takip ettiğiniz gibi geçen on gün içinde Türkiye'de döviz kurlarında ciddi bir değişim oldu. Dolar on sekiz liralardan on liralara, bugün itibariyle on bir liralara gibi rakamlara düştü. Dolar nasıl ki hızlı yükselirken fiyatlarda bir artış oldu gayrimenkul sektöründe, gıda sektöründe, enerji sektöründe. Aynı şekilde şimdi dövizler aşağı girdiği zaman piyasa kendine bir yön bulmaya çalışıyor. Bugünkü videomda ben bu dolar kuru oynaklığının gayrimenkul sektörüne ve gayrimenkul danışmanlarına olan etkileriyle ilgili konuşmaya düşünüyorum. Şimdi ilk olarak birinci senaryom şöyle. Birikimini dövizde veya altında tutup gayrimenkul almak için fırsat kollayan yatırımcılar bu düşüşten zarar ettiği için piyasada bir gayrimenkul alım yönünde negatif bir etki oluşturabilir. Yani her zaman ne diyoruz? Fiyatı etkileyen birincisi maliyet, ikincisi arz talep dengesidir. Eğer şu anda talep düşerse aynı şekilde gayrimenkul fiyatları da aşağıya doğru gidebilir. İkincisi, dövizi olanlar veya şu anda T L'de olanlar e, paralarını kur korumalı banka hesaplarına yatırabilirler. E, bunu yaptıkları zaman piyasada belli bir T L kıtlığı oluşacaktır. E, T L kıtlığının olması haliyle alımı etkileyecektir. Buna mukabil olarak veya bununla birlikte e, döviz fiyat, şey, düzeltiyorum, e, gayrimenkul fiyatları da satışın düşmesiyle aşağı doğru düşebilir. İkincisi nedir? Dövizin düşük olması sebebiyle şu anda maliyetler yansımasa bile bir üç dört aylık veya altı aylık periyotta e, bu maliyetleri aşağı düşürecektir. Maliyetler aşağı düşeceği için yeni yapılan konutlar veya gayrimenkullerin de satış fiyatı daha aşağıda olacaktır. Bu yüksek fiyattan maliyetlendirilen müteahhitlerin daire satışlarını etkileyeceğini çok fazla düşünmüyorum. Zaten adam ona göre demirini, çimentosunu aldı. Ancak ikinci el fiyat konut piyasasında belli bir miktar düşüşe sebebiyet verir. Bir diğer senaryo, bunun çok olabileceğini açıkçası düşünmüyorum ama eğer döviz artarsa aradaki kur farkını devlet kendi destekleyeceği için T L olarak mevduat sahiplerine ödemek zorunda kalabilir. Eğer bu kur oynaklığı çok fazla olursa T L basmak zorunda kalabilir. T L basmak zorunda kalırsa bu durumda piyasada T L arzı fazla olacağı için bu bir enflasyona sebebiyet verebilir. E, burada bunun olma ihtimalini çok fazla görmüyorum. Neden? E, zaten e, kuru günlük olarak devlet belirliyor. Yani bugün mevduata yatırdığınız takdirde o günün kuru üzerinden e, belli bir rakam belirliyor. Bu yüzden çok fazla böyle bir durumun olacağını düşünmüyorum. Ancak e, piyasada şöyle bir şey var. İnsanlar şu anda yeni evlerden aldılar ve e, piyasa biraz dolarla beraber e, mal sahipleri fiyatı arttırdığı için yüksek bedellerden aldılar. E, bunlar piyasanın birazcık düşmesini engelleyebilir. Ancak en basit olarak bunun etkisini araba piyasasında görüyoruz, doların düşüş etkisini. Çünkü siz de takip ediyorsanız eğer sıfır araçlarda e, modeline göre elli bin, yüz bin, iki yüz bin lira gibi bir indirimler oldu. E, bu da haliyle ikinci el araba piyasasını da etkiledi. Bu da bir miktar aşağı gelmeye başladı. O yüzden ben açıkçası e, gayrimenkul sektöründe bir kriz vesaire beklemiyorum. Ancak bu döviz artışından gelen, oluşan köpüğün zamanla ortadan kalkacağını ve piyasanın hatta daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Peki biz gayrimenkul danışmanlarına bakan yüzüyle bakarsak bu dakikadan sonra ne yapmamız lazım? Bu dakikada esasında benim gayrimenkul sektöründe veya ticarette çok sevmediğim dönemler. Çünkü piyasanın yön bulma dönemleri. Mal sahipleri, alıcılar bir kararsız durumda. Gayrimenkul danışmanları bir kararsız durumda. Burada işte e, sizin yol gösterici olmanız lazım piyasanın şekillenmesinde. Bildiğiniz gibi ben her zaman diyorum, mal sahiplerine aylık veya on beş günde bir yazılı e, rapor sunmanız lazım. E, bu yazılı raporlarda birazcık finansal okuryazarlığa da dikkat ederek e, mal sahiplerini piyasanın gidişi yönünde etkilemek veya yol göstermek lazım. O yüzden daha yakın bir e, mal sahipleriyle ilişki kurarak piyasanın yönüne göre belirleyip satış işlemlerinin gerçekleştirilmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. E, benim şu anki e, duruma göre gayrimenkul sektörüyle ilgili açıkçası fikirlerim bu kadar. Yine e, sorularınız olursa beni her zaman arayabilirsiniz. E, peki hepinize kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.